Barış süreci hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Barış süreci. Hangi ülkenin barış süreci? Barış sürecinin olması için zemin altyapısı çok güçlü olması gerekiyor. Halk olarak, Kürt olarak şu anki görmüş olduğum benim şahsi görüşüm olarak bir barış söz konusu değil. Yani evet, İmralı'ya gidip geliniyor. Ama bunun için bir altyapının sağlam olması gerekiyor. Doğru mu? Altyapıdan kastım bugün sadece Abdullah Öcalan'ın çıkıp da PKK'ya silah bırakması sizce bu biter mi? Bitmez. Dolayısıyla yani bir sürü problemlerimiz var. Bu nedenle yani ben pek umutlu değilim. Bir seçim çalışması olarak görüyorum ben bu süreci. Ama umarım ki yanılıyorum. İnşallah yanılıyorum. İnşallah bu ülkemize güzel bir barış gelir. Herkes güllük gülistanlık yaşar bu ülkede.
Barış süreci hakkında ne düşünüyorsun?
Boş yani. Barış süreci diyor, gidiyor Suriye'yi bombalıyor mesela. Öyle barış olmaz ki. Burada barıştan bahsediyorsun, Suriye'de gidiyorsun, Kürtlerle savaşıyorsun. Ya olmasını istiyoruz. İnşallah olur. İyi bir adım atmaları lazım.
Barış süreci var ya ortada. Barış süreci hakkında ne düşünüyorsun?
Yani biz devletimizi seviyoruz. Devletimizi, bayrağımızı seviyoruz. Herkes eşittir yani. Eşit olması lazım. Hepimiz birbirimizi sevmemiz lazım abi. Yani herkes aynı olması lazım. Herkes birbirini düşünmesi lazım.
Doğrudur. Bir barış süreci var ya ortada. Bir çözüme ulaşır mı? Onu soruyorum.
Abi zaten devlet ne dese odur abi yani. Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Biz devletimizi seviyoruz. Yeterlidir. Yani herkes devletini sevmesi lazım. Bir insan devletini, bayrağını sevdiği zaman yani insan mesela üstteki insanlar da milleti düşünmesi lazım. Bir insan önce devletini, bayrağını sevmesi lazım. Devleti zayıf olan insanlar nedir? Milleti çöküyor, fakirleşiyor. Ama bir insan devletini, bayrağını sevdiği zaman ne oluyor? Herkes zenginleşiyor. Bir insanın devleti olması lazım. Devletine karşı insan gelmemesi lazım. Devletini sevmesi lazım.
Barış süreci var biliyorsunuz. Barış süreci hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir barış olur mu?
Allahu Teala yapsın, biz hepimiz istiyoruz. Bundan daha güzel ne var? Biz istiyoruz yani. Kardeş gibi yaşam devam edecek inşallah. Umudumuz var yani, olmasın.
Valla barış süreci diye bir şey yok ya. Hepsi hayaldir, hepsi yalandır. Öyle bir şey yok.
Barış süreci olursa iyidir, ha, zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum. İstemiyorlar. İstemediğin zaman ne yaparsan yap yine istemeyecekler. Ya siz kendi kendinizi yok edeceksiniz ya biz sizi yok edeceğiz. Yani ille ki bu milleti yok edecekler. Nasıl barış olacak?
Allah'ın izniyle sen keyfine bak. Yani ve barış çêbe inşallah. Ama biraz tepkiliyiz. Yani böyle kardeşim buna ve çêbe ez bawer nakim. Ama inşallah ve çêbe.
Onların söylediği saçma sapan şeylerdir. Başka bir şey yok. Abi çözüm hepsi yalandır, yalan. Hepsi yalan yapıyorlar. Yalan işin içinde olduğu zaman hiçbir zaman olmaz yani. Millet ahmak değil, eskisi gibi değil.
Türkiye'de bir barış olur mu?
İnşallah olur.